Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde polinomlar ile ilgili 4. testin sorularını çözmeye çalışacağız. Toplamda 16 tane sorumuz var ve 16 sorunun üstesinden gelmeye çalışacağız, uğraşacağız. İlk sorumuz şöyle. Px polinomunun x kare eksi 1 ile bölümünden kalan x artı 7 olduğuna göre px'in x eksi 1 ile bölümünden kalan kaçtır? Bölme bölünebilme tanımına göre. Şimdi ben zaten en doğal hakkım benim. En doğal hakkım. Px'i x kare eksi 1 polinomuna bölmüşüm. Bölüm bilmiyorum. Qx diye bir şey olmuş. Artı kalan da x artı 7 olmuş. Doğru mu? Şimdi bana ne soruluyor? Px'in x eksi 1 ile bölümünden kalan soruluyor. X eksi 1 eşittir 0. X eşittir 1. X 1 ise P1 soruluyor. P1 yazdığımda 1 yazarsak gitti 0. 1 yazarsak 1, 7 daha 8. O zaman Px'in x eksi 1 ile bölümünden kalan 8'miş. P3x eksi 2'nin x eksi 1 ile bölümünden kalan 1. X eksi 1'i 0 eşitlersek x eşittir 1. X yerine 1 yazarsak 3 kere 1 3, 2 çıktı 1. Demek ki burada arkadaşlar P1 eşittir 1'miş. Doğru mu? P1 eşittir 1. Peki bize verilen polinomda katsayıları bulmak için parantez içinde 1 yapmak için neye vermemiz gerekiyor? 2. 2 verelim. 2 kere 2 4. 2 kere 4 8. Artı 2 kere 2 4. 4a artı b eşittir 1'miş. Buradan 4a artı b eşittir eksi 7 oluyor. Doğru mu? Şimdi x artı 2'nin bölümünden kalan 7'ymiş. X artı 2 eşittir 0. X yerine eksi 2 yazacağız. P eksi 2. Parantez içinde eksi 2 yapabilmemiz için x yerine eksi 1 yazmamız lazım. X yerine eksi 1 yazarsak eksi 1 artı a artı b kaçmış? 7'ymiş. Doğru mu? 7'ymiş. O zaman eksi 1'i karşı tarafa atarsak a artı b eşittir 8 oluyor. Doğru mu? Tamam. Şimdi eksiyle çarptığımızda bunları çarparsak 4a'dan a çıktı 3a. 3a eşittir eksi 15. A eşittir eksi 5. A eksi 5 ise b 13 olur. Doğru mu? Evet. Tamam. Getirip şimdi polinomda yerine yazarsak. Neyse yazmayalım. X artı 1'in bile bölümünden kalan. X yerine eksi 1 yazarsak x yerine eksi 1 yazdığımızda eksi 1 3 daha 2 mi oluyor? P2. P2'yi bulmamız lazım. X yerine 2 yazabilir yani P2'yi bulabilmek için parantez içerisinde burada x eksi 1'de 3 yazıyoruz. 3. P2'yi bulacağız ya biz. Parantez içinde 2 yapmamız lazım. 3 yazıyoruz. 3 kere 3 9. 3 kere 9 27. Şimdi A kaç bulmuştuk? Eksi 5. Eksi 5 çarpı 3 kere 3 9. Artı B 13. 27 13 daha 3'ü buraya ver. 30 40 mı? Doğru mu? 40. 5 kere 9 45. 40'tan 45 çıkarsa eksi 5. Biraz işlem gerekiyor. Px artı 3'ün X kare artı 4x artı 4 ile bölümünden kalan qx bölüm qx kalan da 5x artı 13'müş. Doğru mu? Şimdi x eksi 1 ile bölümünden kalan soruyor bize. X yerine 1 yazacağım. X yerine 1 yazarsam P1'i soruyor. P1'in karesi daha doğrusu. Önce P1'i bulacağız. Sonra karesini alacağız. Doğru mu? Şimdi burada bana verilen polinomda parantez içi P1 olması için x yerine eksi 2 vermem lazım. P1. X yerine eksi 2 verirsek burası 0 olur. Çünkü eksi 2 kökü. 5 kere eksi 2 eksi 10. Eksi 10 artı 13 eşittir 3. P1 3'müş. Doğru mu? P1 3. O zaman P1'in karesi ne olur? 9. Bu kadar. Px polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan 1, x artı 2 ile bölümünden kalan eksi 7 olduğuna göre kalan kaçtır? Şimdi x yerine 2 verdiğimizde 1 olması lazım. Yani P2 1 olmalı. P eksi 2 de eksi 7 olmalı. Öyle bir kalan olması lazım ki mesela x yerine 2 verdik. 2 kere 2 4, 1 çıktı. 3 olmaz. 2 kere 2 olmaz. 2 kere 2 4, 3 çıktı. 1 doğru. 2 kere 2, eksi 2 eksi 4 eksi 3 de eksi 7. O zaman kalan budur. Doğru mu? Bu şekilde yani. Tek tek kalan, evet, olay bu. Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi iki polinom topladığımızda birinci derecedense bu polinom birinci derecede demektir. Olarak alınabilir. Ax artı b. Doğru mu? Px artı 2 ne olacak? Px artı 2 de ax artı 2a artı b. Yani x yerine x artı 2 yazıp dağılma özelliği uyguluyoruz. Topladığımızda ax, ax daha 2ax artı 2a artı 2b eşittir 6x artı 14. 2a 6 ise a eşittir 3'tür. A 3 ise 2 kere 3 6 artı 2b eşittir 14 ise 2b eşittir 8'dir. B eşittir 4'tür. O zaman bizim polinomumuz px eşittir 3x artı 4. O zaman P5'i soruyor. 3 kere 5 15. 3 kere 5 15, 4 daha 19. P1'i soruyor. 3 kere 1 3, 4 daha 7. 19'dan 7 çıktı 12. Bu kadar. Şimdi bunu x artı 1 ile genişletirsek, bunu da x eksi 2 ile genişletirsek eşitlik sağlaması lazım. Çünkü bu x artı 2, x eksi 2, x artı 1 zaten. Buradan da arkadaşlar ex artı e artı fx eksi 2f bölü x eksi 2 x artı 1. Paydalar aynıysa bunlar aynı olacak. O zaman e artı f x'in katsayısı kaç burada? 7. Tamam. E eksi 2f E eksi 2f eşittir eksi 5. O zaman ikincisini eksiyle çarparsak e'ler gitti. F eksi, artı 2f daha 3f. 7 eksi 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 5 artı 5 yapar. 12. 3f eşittir 12 ise f eşittir 4. F 4 ise E 3. O zaman çarpımları 3 kere 4 12. Polinomun x küp eksi 2 ile bölümünden kalan kaçtır? O zaman x küp eksi 2 eşittir 0. X küp gördüğümüz yere 2 yazacağız. X'i bulmamız önemli değil. Hiç önemli değil. X küp gördüğün yere 2 yaz. Tamam. X küp gördüğün yere 2 yazıyoruz. Bunu da şöyle yapmam lazım. X küp gördüğüm yere 2 yazıyorum. Buradan da x 2 kere 2 4, 2 kere 2 4, 4 4 daha 8, 1 çıktı 7. X artı 7. Bu kadar. Evet, şimdi ne diyor burada? 2x eksi 3 ile bölümünden kalan 8'miş. Tamam o zaman 2x eksi 3 öncelikle sırayla gitmeye çalışalım. Yani birbirine bağlı şeyler var galiba burada. 2x gördüğümüz yere 3 yazacağız. 2x 3'müş. Peki tamam, 2x 3 zaten p2x süper. O zaman burada arkadaşlar p3 eşittir 8'miş yani. Buradan bu oluyor. Doğru mu? P3 eşittir. Birinciden bulduk. P3 eşittir 8'i bulduk. Şimdi bu adam ne diyor burada? Px artı 1'in x eksi 1'in karesi ile bölümünden bölüm qx eksi 3'müş. Değişik. Artı kalan 2x'miş. Peki. Qx artı 1'in x artı 2'nin karesi ile bölümünden kalan buymuş. Qx artı 1'in x artı 2'nin karesi ile bölümünden. Q x artı 1'in x artı 2'nin karesi ile bölümünden kalan. X artı 2'nin karesi ile bölümünden kalan bilmiyoruz. Bölüm Rx diye bir şey olsun. Kalan da 2x pardon artı 2x artı a olsun. Şimdi biz burada şeyi nasıl çekebiliriz? Buradan buraya nasıl geçebiliriz şimdi? Tamam. Şimdi ben burada qx eksi 3'ü bir şekilde bulabilirim belki. O zaman burada x eksi 3 olması için burasının x eksi 4 yazarım. Bakın. Burası qx eksi x eksi 3 ya. X artı 1 de buysa o zaman şunu yazarım. Burasının x eksi 3 olması için x eksi 4 yazarım. X eksi 4 artı 1 x eksi 3 yapar. X eksi 4 yazacağız buraya. Şuraya x eksi 4 yazıyorum. O zaman q x eksi 3 x yerine x eksi 4 yazdık. O zaman x eksi 2'nin karesi olur. R x eksi 4.
Artı 2 yazdık burada. 2. 2x eksi 4. X eksi 4 yaz değil mi? 2x eksi 8 artı a olur. Doğru mu? Şimdi ben neyi biliyorum burada? Ben şurada P3'ü biliyorum. P3'ü biliyoruz. Peki P3'ü bulalım bakalım. Pardon, P3'ü biliyoruz. P3'ü kullanırsak x yerine 2 yazdığımızda x yerine 2 yazdığımızda 3 oluyor. 2'den 1 çıktı 1 zaten. 2'den 3 çıktı eksi 1. Tamam. Buradan 8 eşittir Q eksi 1 artı x yerine kaç yazmıştım ben? 2 mi yazmıştım? 2 kere 2 4. O zaman Q eksi 1 eşittir 4 mü olur? Q eksi 1 eşittir 4 oluyormuş. Peki. Q eksi 1 eşittir 4. Şimdi burada Q eksi 1'i bulacağız. Eksi 1 bulmak için x yerine 2 yazarım. X yerine 2 yazarsak Q eksi 1 4. Şuradan devam ediyorum. X yerine 2 yazdığımız için burası gitti 0. X yerine 2 yazarız. 2 kere 2 4. Eksi 8 artı A. 4'ler birbirini götürdü. 0 kaldı. A o zaman 8. A 8. Wow. Değişik yani. Ben bu şekilde yaklaştım. Direkt tık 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 çözmek zorundasın. Çünkü çok veri var. Onu oradan kullanacaksın. Onu orada kullanacaksın. Bunu buna benzetmek zorundaydık. Yani x artı 1'i x eksi 3'e benzetmek zorundaydık. Veya x eksi 3'ü x artı 1'e benzetecektik. Bir şey, o ikisinden birisi. Baş katsayısı 3 olan 3. dereceden gerçel katsayılı px polinomunun sadece iki farklı gerçel kökü olduğu biliniyor. Zaten kökleri de bir tanesi 1, bir tanesi 2. O zaman px polinomunun iki durumu var. 1. Baş katsayısı 3. Ya x eksi 1'in karesi çarpı x eksi 2. Tamam mıyız? Ya da px polinomu. Baş katsayısı 3. X eksi 1 çarpı x eksi 2'nin karesi. Nereden anladınız hocam? Çünkü adam 3. dereceden diyorsun bana. Ama iki farklı kökü var diyorsun. Mümkün değil. Bir polinomun kaç tane kaçıncı derecedense o kadar farklı kök olması gerekiyor. O zaman demek ki çift katlı kök var. Yani bir kök iki defa var. X eksi bir şeyin karesi şeklinde yani. Ya bunlarda da P1 ve P2 yazdığımızda 0 oluyor. O zaman kökler birisi 1, birisi 2. Hangisi kaçıncı dereceden bilmiyoruz. Bilemeyiz yani. Çünkü ona dair bir bilgi verilmemiş bana. Doğru mu? Şimdi P3 soruluyor bana. Sorulsun. Burada P3'ü bulacağım. Öncelikle 3 çarpı 3'ten 1 çıktı. 2'nin karesi 4. 3'ten 2 çıktı 1. 3 kere 4 12 olabilir. 12 olabilir.
Veya burada P3'ü bulalım. 3 çarpı 3'ten 1 çıktı 2. 3'ten 2 çıktı 1. 1'in karesi 3 kere 2 6. 6 da olabilir. 1 ve 2 olabilir. Zaten doğru cevap D şıkkı. Umarım anlatabilmişimdir. Yani bir polinom kaçıncı derecedense o kadar kökü olması gerekiyor normalde. Ha, olmuyorsa, tek kök varsa demek ki adam dördüncü dereceden diyorsun sen bana. Bir tane kökün var diyorsun. O zaman x eksi a'nın dördüncü kuvveti şeklinde. O kök 4 defa görülüyor. Yani dördüncü mertebeden demek kök demek. Anlatabildim mi? Yani çift katlı kök veya 3 katlı tek katlı kök oluyor o zaman da 3 tane görülüyorsa. Anlatabildim mi? Ya 3 tane, yani niye tane farklı kök olacak ya da bazı kökler birbirine eşitse artık kaç kere eşitse o. İşte 2 defa işte ikinci dereceden, 3 defa işte üçüncü dereceden kök olacak. Burada çok güzel bir bilgi verilmiş ama bunu iyi kullanmak lazım. En önemli püf nokta burası ve bir de iki farklı kökünün olması. Hop, otomatikman ortaya çıkıyor. Bilinmeyen yok soruda. Bilinmeyen varmış gibi duruyor ama yok. Evet. Devam. Vay be. Şimdi Px polinomunu ben bölmüşüm. Neye bölmüşüm? X küp eksi 3x kare artı 2x'e bölmüşüm. Bölüm kaçtır bilmiyorum. İnan hiç bilmiyorum. Ama kalanı biliyorum. X kare eksi ax artı 6. Tamam. X eksi 1'in x artı 1, px artı 1 polinom x eksi 1 ile bölümüne kalan x eksi 1 eşittir 0, x yerine 1 yazmamız. X yerine 1 yazarsa p2'yi soruyor bize. P2 20'ymiş kardeşim. P2 20. Tamam. P2 20. Tamam. Yaz 2'yi burada. Çıkacak mı acaba bilmiyorum. P2 o da eşittir 20. O da eşittir. 2 kere 2 4, 2 kere 4 8. 2 kere 2 4, 3 kere 4 12. 2 kere 2 4. O zaman gidiyor. Burası 0. Çok güzel. Köküymüş. O zaman 2 kere 2 4 eksi 2a artı 6. 6 4 10. At karşıya. 20'den 10 çıktı 10. 10 eşittir eksi 2a. A eşittir eksi 5. Doğru cevap B şıkkı. Şimdi ne hikmetse px eksi 2 polinomunu qx artı q 2x artı 1 polinomuna bölmüşüz. Bölüm x kare eksi 10 çıkmış. Vay be. Kalan da 5x eksi 1 çıkmış. Peki. Px artı 2'nin sabit terimi. Sabit terimi bulmak için x yerine 0 veriyorduk. X yerine 0 verirsek P2. P2 eşittir eksi 11. Tamam. X eksi 2 ile bölümünden kalan x eksi 2 x yerine 2 verirsek 5 kere 2 11 çıktı 9. Q9 soruyor bize adam. Q9. Peki tamam. Şimdi Q9'u soruyor ya şimdi bu adam. Q9'u bulmak için ben burada x yerine ne vermem lazım? 4. 2 kere 4 8 1 daha 9. X yerine 4 verelim. 4'ten 2 çıktı 2. P2. A, P2'yi biliyoruz. Kaçmış? Eksi 11. Eşittir. Q9.
X yerine kaç vermiştik biz? 2 vermiştik. 4 vermiştik değil mi? Değil mi? 4 kere 2 kere 4 8 aynen. 4 kere 4 16. 10 çıktı, 10 çıktı 6. 6 artı 4 vermiştik. 5 kere 4 20. 1 çıktı 19. Artı 19. 19'u bu tarafa attık. Eksi 30 eşittir 6 tane Q9. O zaman Q9 eksi 5'tir. Bir öncekinde de mi eksi 5 çıkmıştı? Evet, olay bu. Polinomun çift derece teriminin katsayı toplam kaçtı? Bu arkadaş özel bir formül. P1 artı P eksi 1 bölü 2. Yani olay bu. Toplayalım. P1 1 1 daha 2. 2'nin karesi 4. Çarpı 2'den 1 çıktı 1 4. Bu P1 4. P eksi 1 kaç? P eksi 1 0. Oo. 4 2'ye böl 2. Demek ki çift dereceli katsayının toplamı 2'ymiş. Acayip ama formül. Tek dereceliler ise P artı eksi P eksi 1 bölü 2. Evet, şimdi buna bakalım arkadaşlar. Burada da polinomların eşitliği var aslında ama epey bir uğraşmak lazım. İkinci dereceden terimler geliyor galiba. Değil mi? A x kare eksi 2ax. Birincisi bitti. Bx kare eksi 2bx artı bx eksi 2b eksi cx kare artı eksi cx eşittir 3x artı 2. Şimdi a artı b, a artı b eksi c x kare. Sonra artı b, a burada artı bx eksi 2bx'miş, eksi b oluyor o zaman. Eksi b eksi b eksi 2a eksi b eksi 2a eksi c x. Tamam. Eksi cx. Geriye sadece eksi 2b mi geliyor? Valla. Eksi 2b eşittir 3x artı 2. O zaman eksi 2b eşittir 2 ise b eşittir eksi 1 mi oluyor? B eksi 1'miş. Peki. B eksi 1 şimdi. A eksi C artı 1 eşittir 0.
Çok gelecek zaten.
A eksi C eşittir eksi 1. Şimdi burada eksi 2A eksi C B eksi eksi 1 artı 1. O zaman bu da kaç olması gerekiyor? Artı 1'imiz var. Bu da 3 olması lazım. Peki o zaman eksi 2A eksi C eşittir 2.
Sonra a eksi c eşittir eksi 1. Eksi ile çarptık. Bunlar birbirini götürdü. Eksi 2a eksi 3a eksi 3a eşittir 3'ten a eşittir eksi 1. A da eksi 1 çıktı. A eksi 1 ise o zaman a eksi 1 ise eksi 2 çıkması, eksi 1 çıkması için karşı tarafa attık. C0 mı oluyor o zaman? Vallahi C0 oluyor. Vay be. C0. O zaman C0 A eksi 1 bulmuştuk. Eksi eksi artı 1 yapar. B eksi 1 bulmuştuk. 1'den 1 çıktı 0. Bir yerde hata yaptık o zaman. Şimdi eksi 2a eksi c. B'yi eksi 1 bulduk. Çünkü neden? Eksi 2b eşittir 2 ise b eksi 1 çıkar. A eksi c artı 1. A eksi c eksi 1 çıktı. Tamam. Eksi 2a eksi c eksi eksi artı 1 3 olması lazım. Karşı tarafa attık 2 oldu. Tamam. Eksi 2a eksi c eşittir 2. Eksi a eksi c a eksi c eşittir eksi 1. Eksi ile çarptık. Eksi eksi artı yapar. Eksi 2a eksi 3a. Eksi 3a eşittir 3a eşittir eksi 1. Allah Allah. Neden öyle oluyor? Evet, burada şurada bir hata olmuş arkadaşlar. C eksi 2 buldum. İşlemler burada. Dağılma özelliği uygulayıp karşılıklı bileşenleri eşitledik. Burada x kareli terim olmadığı için katsayısı 0 oldu. Burada x kare x'in katsayısı 3 olduğu için 3 oldu. Sabit terim 2 olduğu için eksi 2 5'tir 2 oldu. Hepsini buradan bulduk. Yerine yazdığımızda eksi 2 çıktı. Orada bir C'de 0 bulduk ya, onu hatalı bulmuşuz. Evet, şimdi burada derece ile alakalı bir sorumuz var. Q, yani Qx'te x yerine 5 yazmışız. O zaman Qx'in derecesi m olsaydı b, x üzeri 5'in derecesi 5m olurdu. X'in derecesi ne olsaydı Q, x küpün derecesi 3n olurdu. Böldüğümüzde çıkartıyoruz. 3n dediğimizde derecesi 3'müş. Peki. Burada yine 3m x kare, yani sabit sayı yazmamız bir şey ifade etmiyor. X kare yazmamız bir şey ifade ediyor. Artı 2n eşittir 17'ymiş burada da. Çünkü çarpıldığında dereceler toplanır. Bölündüğünde dereceler çıkartılır. Şimdi burada ne yapabiliriz? Burada 2 ile genişletirsiniz. Burada ha pardon şeyi yok edeceğiz değil mi? Yani biz buna ne dedik? Tamam o zaman hiç önemli değil. M'yi yok edelim. M'yi. M'yi direkt yok edelim çıksın. Eksi 3 ile çarparız. 5 ile çarparız. Bunlar birbirini götürür. Eksi 3 kere eksi 3 ne? 9 ne? Eşittir 3 kere 3 9. Sonra 5 kere 2 10 ne? Artı 5 kere 7 35. 35'in 5'i elde var 3. 5 kere 1 3. 5. 3 de elde 8. Tamam.
19. 19 n eşittir 85 9 daha 94 mü? 94. O zaman n eşittir 6 olur. Doğru mu arkadaşlar? 6 kere 9 54. Elde var 5. Oo, çok çıktı ama niye öyle tam çıkmadı? Evet, burada işlem sonucu arkadaşlar ne bulduk? N eşittir 4 bulduk. N eşittir 4 ise o zaman 3. kuvvetini aldığımızda kuvvet alınca biraz üstün üstün üstler çarpılıyordu. 3 kere 4 12. mertebeden oldu. Yani şurada yine bir eksi 3'e çarpınca eksi işaret hatası olmuş. Evet. Burada ben polinomlarda bakkal bölmesi dediğimizi anlatacağım. X üzeri 4 eksi x kare eksi 2'yi x kare artı 1'e bölmüşüz. Bakın şöyle yapılır. X üzeri 4'ün içinde x kare kaç defa var? X kare kadar var. X kare x üzeri 4 artı x kare. Doğru mu? Bu şekilde. Şimdi bunlar taraf tarafa çıkartılırsa x kareden x kare çıkarsa eksi 2x kare eksi 2 olur. O zaman eksi 2x kare eksi 2'nin içinde x kare artı 1 ne kadar var? Eksi 2 kadar var. Eksi 2x kare eksi 2 gittiğinde 0. Demek ki px kaçmış arkadaşlar? X kare eksi 2. Bu kadar. Terim terime yapılır. Bölme işlemi bakkal bölmesi dediğimiz eski hesap makinesi olmadan terim terime bölme işlemi gerçekleştirilir. Şimdi son sorumuzda garson Erhan zeytini her birine eşit adet olacak şekilde x kare artı x tane tabağa dağıttığında 8 zeytin artıyor. He. Tamam, o zaman kullanılan tabak sayısı hangisi olabilir? Şimdi burada mesela şöyle olacak. X küp artı x kare artı 2x eksi 10 tane zeytini her birine eşit sayıda olacak şekilde bu kadar tabağa dağıtmış. O zaman tabağa bölersek x kare artı x. X küpün içinde x kare kaç defa var? X defa var. X defa x küp artı x kare çıktı. Geriye 2x eksi 10 kaldı. O zaman 2x eksi 10 eşittir. Kaç zeytin kalmış? Kalan zeytin ne kadar? Bu kadar. 8. O zaman 2x eşittir 18, x eşittir 9. X 9 ise arkadaşlar tabak sayısı neydi? X kare artı x'ti. 9 kere 9 81. 9 daha 90 tane tabak olur. Aa, bu kadar basit olacağını hiç düşünmemiştim. Vallahi tahmin, yani itiraf edeyim ki gerçekten basitmiş. Yani öyle çıktı yani. Ben de bilmiyordum. Evet, böylelikle test 4'ün çözümlerini yaptık. Bir sonraki dersimizde test 5 var. Herhalde epey bir vardı galiba daha. Tamam, önemli değil. Sırayla yapmaya çalışacağız. Herhangi bir problem olması durumunda yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ona göre şekillendirmeye çalışırız. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.